Ay ananı avradını siktimin. Orospu çocuğu.
Korktun mu lan?
Oğlum bacağını kapacak sandım.
Başka köpekler bacağımı kapıyor benim.
Ya doğru.
Oğlum sabah şu an saat 10, çarşamba günü.
Kanka sen al koş.
Oho.
Harbiden acı şimdi.
Özgür kardeşim eski dövüşçü normalde, profesyonel ama maalesef, dur lan tamam koşma video için. Şu anda bayağıdır düzgün spor yapmadığı için patlıyor böyle ne zaman koşuya çıksak.
Tanıyorum biraz. Sıvı tükenince tüketince.
Aynen kanka, sıvıdan. Ben gideyim mi?
Git git, ben geliyorum.
Stadyuma gidip orada etrafında döneyim o zaman. Kankam.
Hadi bay bay. Adios.
Evet dostlarım. Bu yüzden sporu düzenli yapacaksınız. Bırakmayacaksınız. İnsanlar diyor ki spor çok nankör. Spor nankör değil. Sen onlara ne verirsen sana onu geri veriyor. Sen spora vermeyi bırakırsan o da sana vermeyi bırakıyor. Abi bilmiyorum aklınızda nasıl bir Meksika var ama Meksika bu. Meksika cennet. Şurada yaşasan mutsuz mu olursun? Aylardan Kasım. Buraya kış gelmiyor. Dostlarım şimdi favori mekanlarımdan birine geldik. Burası şehrin spor alanı gibi bir şey. Evet, Özgür kardeşim gelene kadar şurada bir iki tur atarız ya. Aha gelmiş. Tuvaletteydim. Hangi ara geldin oğlum? Mola vermedin mi? Kral ya. Evet, tadım testi bekliyoruz.
Erkek adam pipet kullanmaz kardeşim.
Allah Allah.
İçinde yeşillik bir şey var değil mi? O bayağı Bayağı yoğun hissettiriyor.
Nane var.
Çok geçiyorsun ya.
Nane bayağı güzel.
Freshlik var ama.
Çok güzel.
Mesela İsrail bayrağında var ya.
Aynen.
Karamanoğlu Beyliği'nin bayrağında da vardı ondan önce.
O ne? O Türk Beyliği mi?
Tabii Anadolu'da bu şeyin Selçuklu'nun devamı olarak gören bir beylik kendisi.